Co-op ekranlarına hoş geldiniz. Ben Rıza Kalkavan. Delal ve Uğur'la birlikte Reserve'e giriyoruz. Bu oyun öleceğiz kalacağız bilmiyorum. Direkt yayınlayacağım. İyi seyirler.
Tamam. Arka kapıdan da çıkabiliyoruz. Buradan da gidebiliriz. Nereden gidelim Rıza?
Bunker bayağı gidiyor abi aşağıya, haberiniz olsun.
Düz devam edelim abi, bakalım şuradan nereye çıkacağız.
Abi çanta çantan güzelmiş abi, keşke benim olsa.
Bir dışarı çıkarsak anlarız nerede olduğumuzu.
Açıyorum kapıyı.
Aç abi kaç. Merdivene bakıyorum, temiz gözüküyor sol taraf.
Yürü abi. Biz şu anda e, şeyin oradayız abi. Burası o bunker değil. E, helikopter var ya sol tarafta.
Buradan yukarı çıkılmıyor.
Kapıyı açabiliriz burada.
Dikkatli olun.
Ha. Burada kesin
O şeyin oradayız. Tepedeyiz lan.
Ha, şeyin oradayız.
çok iyi.
Parakortla çıkışın oradayız.
Aynen.
Cliff'teyiz, Cliff'teyiz abi de.
Gelin bakalım.
Solda büyük bina var, o kapı açılmıyor abi. Şu büyük bina girebiliriz istiyorsanız.
Bana buradan gelin abi. İnelim aşağıya. Şuradan gelin.
Buradan bu binaya bakmayalım mı buradayken abi?
Ha, bakalım. Gelmişken. Neden bakmıyoruz? Doğru diyorsun. Doğru. Bak bunu çalış kullanabiliyorsunuz biliyorsunuz değil mi?
Evet söylemiştin abi. Operate diyor. Bir bakayım şunu kullanabilecek miyim aşağıya.
Onu ilk önce yüklemen gerekiyor. Ondan sonra dürbünü falan bayağı iyi ama onu.
Yüklüyor şu an. Yüklüyor yüklüyor abi şu an.
Şimdi içeri girdik ya, birbirimizi vurmayalım gençler.
Dürbün bayağı iyi.
Ben içerideyim şu anda.
Bak, çıktım abi ben şeyden.
Bende anormal bir F P S drop var şu anda.
Ben de normal.
Sen biraz takılıyorsun gibi duruyorsun Rıza.
F P S drop var bende abi.
Ben de takılıyorum abi. Bildiğin drop yiyoruz fena. En alt kattayım. Arkanızdan girdim abi. Lütfen beni vurmayın.
Estağfurullah.
Hah.
Şuradan merdivenler var. Merdivenler deneyelim.
Deneyelim abi. Ben çıkamadım. Hiç bilmiyorum buraları yani.
Ben de bilmiyorum canım. İşte sandım.
Dikkat et abi de. Ne olur ne olmaz. Rıza abi neredesin?
Merdiven nerede?
İlk kata çıktım.
Geliyorum merdiven.
Sola girdim.
Sağdayım. Kapı kapalı açılmıyor abi. Ben ilerliyorum koridordan.
Tuvalet boş.
Merdiven nereden geliyorum işte.
Temiz. Aa siktir.
Kaç?
Pardon. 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 Pardon.
Sıkıntı yok.
Önemli değil, önemli değil.
Hiçbir şey çıkmadı burada. Boş burası.
Bir üst kata da ben bakıyorum o zaman.
Bak abi.
Bir üst katınızdayım.
Çıkalım biz de, burası da boş. Burası tam sniperlık yer.
Evet. İşte bizi böyle yerden bizi öyle bir çaktılar ki abi.
Haritayı her yeri görüyorum burayı.
Biz, e, merkez binalardan direkt kafadan sniper'la patlattılar beni. Var mı Rıza bir şeyler?
Bir tane şey vardı ama o da yalan.
Ha, mermi topladım ben buradan biraz. Yerden şeyden.
İyi yapmışım.
Ben koştum. Yine ben koşuyorum.
Çanta var. Çantaya bakıyorum.
Burası dışarı çıkıyormuş. Dışarıdayım ben gençler.
Ben dışarıdayım abi. Masanın üzerinde grip var, onu aldım. Çakmakmış. Yok gripmiş ya. Şey tutamaç.
Bak burası tam sniper işte. Bahsettiğim yer burasıydı.
Burada bir merdiven var abi. Aşağı iniyor, binanın yanına iniyor. Yukarı çıkabiliyormuşuz merdivenden. Çıkıyorum.
Ben şeyin içine girdim abi.
Radarın mı?
Radarın içindeyim ben.
Geldim. Bir şey yok değil mi abi buralarda? Boş.
Bir tane loot buldum da bir şey çıkmadı.
Görüntü var.
İnelim o zaman, bitti burası.
Güzel.
Pek bir şey de yokmuş. Anahtarla açılan yer de yok herhalde burada. Burası, buraya şey de pusuyorlar Rıza. Ee, çıkışa gelenleri öldürüyorlar burada da.
Muhtemelen buradan aşağı inebiliyor muyuz acaba? Denemeyelim abi, ölmeyelim şimdi burada.
İstiyorsan yap. <laughs> Ben girdiğimiz yerden yine dönüyorum.
Neredeydi lan girdiğimiz yer?
Ya işte aşağı indik ya şeyden.
Heh tamam. Abi aşağıya çıkalım buradan.
otuz altı dakika vardı abi.
Nereden çıkıyoruz o buradan?
Abi şurada bir yer var. Gel bak Rıza abi, gel gel.
İlk, ilk merdivenden in.
Heh.
Gel gel gel. Buradan abi.
Tamam. Kafa döndü benim.
Camdan girememek ne kadar saçma olmuş ya.
Fark ettim.
Bu oyunda camdan giremiyorsun abi hiçbir koşul adı altında.
Ben en baştayım.
Yalnız abi
Girdiğimiz yerde en alt kattayım.
Geliyorum abi.
Çok çişim var. Siz inene kadar ben bir tuvalet mi yapsam acaba?
Gel abi. Dur ya, geldik.
Solunuzdayım.
gördük abi, gel.
Şu binalara baktık mı? Bunların.
Abi onların da kapıları açılmıyordu. Ben soldaki açılmıyor. Öyle gördüm.
Bu açılmıyor. Aşağı inelim abi.
Açılıyor.
Diğer tarafta bir kapısı var abi. Dur deneyeceğim bir dakika.
Açtım ben burayı.
Ha.
Bu da açılmıyor. Burası açılmıyor abi.
Kasa var. Kas, kasanın D V D çıktı. Gelin abi, dolaplar var burada.
Üst ikiye aldım sol taraf.
Sol alt ikiye baktım abi.
Ben üst ikiye sağ ikiye baktım. İki tanesi salacağım.
Bak Delal sen onlara.
Saldım.
Bomboş abi hepsi.
Bak sağdaki ikiye bak.
Baktım.
Neyse.
Tamam olsak gidelim.
Bir saniye abi. Son dolap.
O kasaya baktım ben ya.
İşte son ikiye bakıyorum abi de.
Hadi abi şuradan aşağıya.
Çakmak çıktı abi. Gidelim tamam.
Bak dümdüz aşağıya abi. Şeye gidelim. Beyaza gideceğiz.
Bu arada şu makinalı, makinalı efsane abi. elli kalibre.
Geliyorsunuz değil mi arkamdan?
Arkam, arkandayım.
Arkanızdayız.
Açıkta koşan kimse göremedim abi.
Gelin abi gelin.
Bu binalarda çok riskli önümüzdekiler.
Millet bina içinde. Önümüzdekilere gitmeyelim mi? Bence onlara gidelim.
Gidelim gidelim ya. Onlardan da hep sorun çıkıyor. Hatta oranın bir taktiği var. Ee, bir balkon gibi bir yer var. İlk kata çıkıyorsun, aşağı atlıyorsun, oradan içeri giriyorsun. Hangi bina emin değilim ama.
Abi camlar, camlar temiz duruyor ama.
Vallahi hiçbirini seçemiyorum ki ben. Yani küçük bir kelle olsa göremeyiz şu an.
Şuradan dalıyorum ben.
Arkandayım.
Arkandayız abi.
Takıldı oyun.
Bazen bende de yapıyor. Ses var, ses var.
Hey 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 hey.
Scout.
Scav.
Sakin sakin. Pompalısı olan. Delal bak bakayım.
Yok. Kimse göremedim abi.
Bir üst kata çıkalım mı hemen?
Sağ taraftayım.
Bence bir üst kat, bir üst kat. Gel gel gel.
Bence adam üst katta abi. Dikkatli olun.
Tamam, fark etmez. Ben şunu bir ufaltayım ya. Buradan gözüküyoruz beyler, dikkatli olun.
Kime sıktı?
Of, kim attı? Bize atıyor, bize atıyor. Kaç abi kaç? Yedim ben iki tane.
Girdim ben içeri.
Yedim iki tane. Cam basıyorum abi.
Ben merdivene bakıyorum.
Amına kodum.
Arkadan sıktı, karşıdan herhalde.
Muhtemelen.
Piç ya.
Diğer binadan sıktı.
Soldan biri ateş etti.
Göremiyorum abi. Karşı çok riskli.
Ben bakıyorum şeye doğru.
Sus, susturucuyla attı. Ben görüntü alamıyorum. Mosin'le bakıyorum şu an ama.
Şurada bir Kamil var mı? Ben bir ateş edeceğim ama. O Kamil değil. Kim geliyor abi?
Emin olmadan sıkma da yerimizi belli olmasın.
Şu Scav beni korkutuyor abi hala.
Evet.
Ondan bir daha ses alamadık ama değil mi?
Yok abi, güldü geçti o. Staş'a bakıyorum abi.
Neredesiniz?
Üst katta.
Bir üst kata mı çıktınız?
Yok hayır. Adam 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 adam.
Nerede?
Kim sıktı?
Öldürdüm. Merdivenlerden gelmiş.
Öldüm tamam.
Ben merdivenlerin oradayım.
Ben de buradaki merdivenlere bakıyorum.
Ben içerideyim abi, lootluyorum. Ha, varsa bir şey de. Boş ama stash'ler.
Ben bir cam basacağım ama.
Bak abi, sıkıntı yok. Aha da silah var burada. A K aldım, güzel.
Ses.
Benim benim ben yürüyorum.
Scav, scav sesi abi.
Merdiven başında benim.
Öteki merdivende ben gidiyorum.
Tamam abi. Ben Rıza abinin o tarafa doğru gidiyorum.
Sen mi yürüyorsun?
Ben yürüyorum abi ve sana doğru geldim.
Ne yapalım abi, kayalım mı? Çıkayım mı bir üstte Rıza abi?
Bir üst kata çıkalım mı Uğur?
Çıkalım.
Gel bu tarafa gel, buradan çıkalım.
Abi Rıza, Uğur abi bu tarafa gelsin de. Arkandaki kapılar açılmıyor mu Uğur, şey Rıza abi?
Yok açılmıyor, şey lazım. Ha, bu açılıyormuş.
Dikkatli ol abi, karşı.
Adam.
Adam. Çok yakında abi. Bence üst katta o.
Aşağıdan aldım ben sesi.
Bana da aşağı gel.
Çık abi, siz yukarı çıkın.
Ben merdiven... Ben çıktım abi.
Oo.
Çıkın, ben merdiven aşağı bakacağım. Çık.
Bir kat daha var yalnız, arkama birini kollaması lazım.
Cam, camdan yemeyelim işte. Yürü çabuk, yürü çabuk.
Adam şey mi, silüeti mi lan o? Değilmiş, çökmüş.
Şu odalara bakalım abi.
Girdiğimiz merdivenlere bakıyorum ben.
Tamam.
Ben odalara bakıyorum.
Uğur abi solundan devam ediyorum.
Tamam, siz devam edin.
Ben çıkıyorum arkandan Delal.
Gel abi gel. Ya şey yok ya, adam akıllı loot yok abi. Çanta buldum bir tane, bakacağım şimdi.
Bak bakalım.
Hep mermi çıkıyor.
Uğur gel, burada silah şeyi var, onu sen lootla abi.
Yo, Delal baksın. Delal bir şey çıkartamadı.
Abi aç aç aç, sıkıntı yok, aç çık, buldum ben. Sen neredesin Uğur abi, gel. Ben koştum. Uğur abi sen geç arkaya, ben bakıyorum merdivene.
Açtım ben.
Uğur abi geç sen.
A K yüz üç var, bıraktım beyler içinde.
Tamam. Biz o susturucu atanı hala göremiyorum abi.
O da bizi arıyordur belki de.
Muhtemel.
Tamam mısınız? Geleyim mi size doğru?
Aldınız mı silahları?
Aldım silahı. Bir üst kata da çıkalım mı?
Çıkalım çıkalım.
Nereden çıkacağız abi?
Buradan.
Delal gel buraya istersen, buradan çıkalım.
Koşuyorum.
Koşmana gerek yok. Acele etme. Her odaya baktık değil mi buraya?
Koşma abi. Evet.
Yok.
Çıkıyorum abi, dur. Çık abi, tamam.
Dur ben çıkayım. Ben, bende zırh var.
Tamam.
Arkadan ben. Sağ arkana dikkat et, burayı çabuk geç abi.
Biraz hızlı yapıyorum. Çıktım, sağa girdim.
Soldayım.
Tuvalet temiz. Oda temiz. Temiz.
Bu te- burası da temiz.
Sanki ses aldım bir şey bir yerden ama. Hiçbir şey yok. Abi koskoca bina nasıl loot, loot çıkmaz ya? Şu kasaya bakıyorum.
Olduğu kadar olmadığı kadar birader.
Bu ne amına koyayım. <laughs> Cephanelik.
<laughs> Aynen.
Ortada adam var.
Nerede? Nerede abi?
Tam meydanda.
Göremiyorum kimseyi. Sen neredesin abi Rıza abi?
Fork, forkliftin arkasında.
Tamam. Gördüm. İndi abi.
Oğlum elli tane falan sıktım lavuğa, neden inmedi amına koyayım.
Bende iki tane yedi abi düşün. Ona öyle indi yani. Bir tane daha var abi gördüm dur. İndi.
Helikopterin neresinde diyecektim?
Bir tane daha var.
Bir tane daha var abi aynı yerde. Of öldürdü ya. Şaka gibi abi.
Öldü.
Abi şaka gibi neyle vurdu ya? Tek attı abi.
Öldü mü?
Öldüm abi tek attı ya. Orospu çocuğu amına koyayım ya.
Oha.
Oğlum nasıl ölürsün lan?
Ya bir anasını siktimin evladı ya. Abi kaç tane vurduk herife öyle?
Ben bir iki tane attım öldü de ben mi öldürdüm siz?
Ben aldım Mosin'ini.
Şaka gibi amına koyayım.
Adamdaki yeleğe bak.
Ya Scav da olsa ekstra dikkat edeceğiz. Sende kask yok muydu?
Vardı abi. Tek attı abi.
Ben Delal kardeşimi lootluyorum şu anda.
Tabii tabii fark ettim.
Abi lootlu lootla. Ne var ne var ne yok al abi.
Adam içeride mi?
Sigortalı bari sana gitsin.
Aynı, aynı, aynı.
Nerede?
Oo, güzel vuruyor. Aynı yer, helikopterin orada.
Dur abi bir saniye.
Abi sıkar bu arada onlar.
Scav scav da güzel vuruyorlar.
Muhtemel bizdeki gibi birader.
Çok sinir oldum ya.
Tam sağ bacağımdan vurmuş. Görmüyor bile amına koyayım.
Nereden?
Emin olamadım ona. Gördüm. Öldü.
Rıza abi her şeyimi aldın mı sen?
Her şeyini alamadım. Bir Mosin'ini aldım.
Tamam.
Diğer adam öldürdün mü? Rıza.
Ben iki kişi indirdim abi orada.
Meydanda mı onlar?
Bir tane adam var demiştim de. Demin bana sıkmıştı, onu öldürdün mü?
Hayır abi, ben kimseyi öldürmedim.
O hala dolaşıyor. Bir tane daha gördüm.
İnsan bize de söyler.
Sağda kapının orada. Diğer binanın.
Gördüm.
Ağacın oradaydı en son da şu an gözükmüyor.
İçeri kaydı muhtemelen. O player olabilir.
O Scav'du bence ya. Çıkmış.
Yatırdım.
Çok vuruyor ya o.
Heal lazımsa heal var birader.
Heal. Bir dakika bakacağım.
Hop!
Bende var abi heal alabilirsin.
Aşağıya düştüm be ulan.
Öldün mü abi?
Nerede aşağı düştün ya?
Yok geliyorum geliyorum.
İmkansız aşağı.
Yok be ya bir, bir kat aşağıya düştüm.
Ha.
Geliyorum.
Bir üst kata çıkıp sonra gidelim mi?
Bak burada Delal'in silahı var ha, alacaksan.
Abi mermilerimi al. Sen de beş kırk beş kullanıyorsun. dört tane şarjörüm var boşta.
Aldım aldım.
beş kırk beş otuz dokuz mu?
Evet abi hepsi öyle.
Var daha Delal'de lootlayamadığım bir ton şey var. Bak.
Hepsi sigortalı abi, alın onları siz, sıkıntı yok.
Bize mi atıyor lan o?
Player işte.
Aha lavuğu gördüm karşıda.
elli kalibre mi silah?
Lavuğu indirdim şu anda. Tek attım lavuğa.
O helal sana be. Helal be.
Abi böyle bir şanssızlık olamaz ya. Oyunun en güzel yerinde ö-
beş kırk beş otuz dokuz kalmış mıydı?
Var abi, dört şarjör full var.
Rıza aldın mı sen?
Ben aldım, gel atayım.
Tamam.
Gel bak şuraya atıyorum Uğur. İki tane discardladım.
Dur dur varmış, tamam buldum buldum tamam bende varmış.
Var mıymış?
Hmm, sonra olmazsa alırım.
Tamam.
Şimdi mermi basıyorum.
Ay ay.
İşte bu oyunu böyle oynayacaksın ya.
Aynen. Lavuğu fena indirdim birader.
Ne sağlık.
Bir üst kat yapalım mı?
Bir saniye.
Tamam.
Şu magazine mermi basayım. Aşağıdan ses alıyorum yine. Scav sesi.
Normal abi, dünyayı sıktık amına koyayım.
Ben çıktığımız şeye bakıyorum.
Geliyorum ar- arkandayım.
Ben çıkıyorum önden.
Arkandayım.
Aşağı sende.
Bakıyorum bakıyorum.
Burayı açabiliyor muyuz bilmiyorum o.
Dene bakalım.
Açtım. Burası direkt dışarı abi.
Çaktı. Aynen gerek yok.
Evet.
En aşağı mı inelim direkt?
Öyle mi yapalım?
Adam amına koydu. Dur bir dakika.
Gel buraya.
Abi.
<laughs>
Dışarıda da attı değil mi o?
Aynen dışarıda hemen önümüzde.
Öldün mü abi?
Yok ölmedim de.
Ölmeyin ölmeyin.
Şey, bacağımdan vuruyorlar paso.
Heh. İbneyi gördüm. İndirdim.
Ya sen de one shot one kill'sin ha.
Vay amına koyayım. Abi ben herifi iki tane atıyorum.
Ha?
Vallahi billahi ya.
One shot one kill'sin diyorum bu gece.
Biraderim ne yapayım ya? Sniper bak.
Abi
Benim Mosin'im çok iyidir abi.
Mo Mosi sana yaradı.
Sniper'ım iyidir yani.
Şey, ee, ne yapalım şimdi diğer binaya mı?
Uğur nereye gideceğiz onu planlayalım birader.
Tamam, bir dakika dur bakıyorum.
Hop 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 aşağı düşüyordum az kalsın.
Yine mi ya?
Yok yok.
Ben merdivenden oradayım.
Tamam dur şimdi nereye gideceğimizi bir kere planlayalım.
Cavlands.
Bak şu anda mavideyiz. O kapıdan çıkıp sola dönüp.
Sen baksana ben bir helaya gidip geleyim tutamıyorum.
Tamam hadi sen sen helaya git gel hadi.
<laughs>
Aman koyayım.
ben anla ben anlamadım abi ya.
Çaldı bu şam.
Direkt tek attı kafadan mı aldı bilmiyorum.
Uğur nereye gidelim?
Nereden aldıysa aldı.
Abi şimdi o manhole olmaz herhalde değil mi bize?
Hayır hayır sırt çantamız var.
Aynen. İki tane çanta.
Onun oradan siyaha mı gidelim?
Bizim yanımızda binada mavi çıkış var. Oradan çıkabiliyoruz mu? Gördün mü onu?
Nereden?
Abi bizim olduğumuz binanın yanında.
O şey ee, bunker'ın jeneratörünü açmak için orası.
Hmm. Oradan açıp karşıya gidebiliriz.
Karşı bunker'a gideceğiz abi.
Ya da Scavlands.
Scavlands'ten çıkabilmemiz için bizim yanımıza bir tane Scav gelmesi lazım.
Abi nereye söylesem bir şey söylüyorsun.
E ne yapayım abi? Bak ben ben sana şöyle söyleyeyim.
O zaman şöyle yapalım. Jeneratör açıp Hı.
Buradan çıkıyoruz abi. Siyah at var ya, siyah at. Gördün mü?
Hı hı. Hı hı.
Haritanın ortasında. Oraya gidelim abi. Ya da siyah ata gitmeyelim.
Oraya gidip ne yapacağız?
O, o arkadan dümdüz devam edip manhole'un oradan devam edip beyaz atın olduğu binaya girelim ama orada da çok scav oluyor abi.
Abi biz şu an çıkmaya çalışmıyoruz mu?
Abi biz şeyi bekleyeceğiz. Treni bekleyeceğiz. Başka türlü çıkamayız.
Ha treni mi diyorsun? Ben diyorum ki jeneratör açıp karşıya bunker'a gidelim diyorum.
Tabii. Tamam abi olsun deneyelim. Gel abi takip et beni. Hop adam var abi yine. Dur indirelim onu. Sol taraftaydı.
Abi player'lar var dışarıda herhalde. Açıkta. Jeneratörün orada bir tane. Güzel. Bir tane daha vardı ortada bir yerde.
Yatırdım.
Sıkıyor.
Nere- Nerede abi Kamil?
Susturucu da sıkıyor, emin değilim. Dışarıdaydı o da. Scalar lootlulardı galiba. Şu karşıda bir tane leş yatıyor. Leş mi? So- helikopterin solunda kalıyor ileride.
Leş abi onların hepsi.
Helikopterin solunda iki tane ben vurdum abi.
Biz burada dünya katliamı yaptık ya.
Siz dünya dünyayı patlattınız harbiden orada.
Yer, yer şey ya. Kurban Bayramı gibi burası.
<laughs>
Abi helikopterin hemen arkasında olabilir, emin değilim. Dürbün olmadığı için seçemiyorum.
Dur bakayım. Dur dur. Bekle sen orada orada kal abi.
Biri susturucuyla sıktı ama.
Ben şuradan bakacağım lavuğa. Gel abi aşağıya. Uğur geliyor musun?
Geldim, arkandayım.
Bu Kamil bizim buraya pusmuş olabilir.
Aynen.
Hazır mısın?
Doldurdum, hazırım. Buradan inemiyoruz zaten. En alttan inmemiz lazım. Hareketlilik yok gibi.
Buradan, ha şuradan çıkış var abi gel.
Burası şey değil mi? Jeneratörün orası değil mi zaten?
Jeneratör karşımıza abi.
Tamam. Bir dakika. Çıktım. Jeneratörün arkasına geldim. İçeri girdim.
Aç jeneratör abi.
Bir dakika. Yanlış anlamazsan siteş buldum.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ölmeyelim de abi. Ben başka bir şeyi yanlış anlamam şu anda. Aç abi jeneratörü.
Açmak üzereyim. Hangisi açıyor bunları? Açtım.
Gel benimle abi. Gel buradan. Arkaya dikkat et. Çok açık abi burası. Loot'u falan siktir et abi.
Burası hem açık hem de aynen aynen arkandayım. Başka gidiş yolumuz yok zaten değil mi? Burası var.
Burası var. Şuradan içeri girelim abi. Birazcık coverlanalım en azından. Buradan giriş yok.
Buradan çıkış var mı? Buradan da yok Uğur. Gel gel gel.
Abi sol tarafa dikkat et, orada çok sıkı oluyor. Bu hizada çok sıkı oluyor.
Gel abi. Geliyor musun? Arkamda mısın?
Arkandayım, arkandayım.
Yatarsak yatacağız abi. Sıkıntı yok.
Yatmazsınız abi.
Geliyor musun?
Arkandayım.
Abi bir silahlar yaptım abi de.
Bunker'a geldik. Hop.
Ses.
Tren geldi lan.
İki, iki tren sesi mi geliyordu yoksa bir kere de mi oluyordu o?
Yok, iki kere de. Tren de geldi.
Buradan, buradan binemiyoruz ama değil mi?
Hayır hayır. Solumuzdan geçiyor.
Biz yine gideceğimiz yere gidelim mi?
Gidelim abi de. Çıkalım. Nereden çıkacağız? Sağda bizim gideceğimiz yer.
Şuradan gitsek olmaz mı arka tarafa?
Olur.
Burası her yer açık zaten. Tam karşıya gideceğiz değil mi?
Hayır, şu sol tarafa gideceğiz. Adam var. Solda adam var.
Öldü.
Yattı. Ben bir reload yapıyorum. Oğlum ne kadar takıldı oyun ya. Yürü abi.
Koşma abi, koşma.
Bir dahaki şeye gireceğiz abi. Bunker bunun içinde. Tam karşıda adam var.
Tamam, arkandayım. Gö- göremedim nerede?
Tam karşımıza bak yolda.
Gördüm. Öldü.
Tam bir tane daha var abi şurada. Koş abi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel buraya. Bu taraftan değil, öteki tarafından. Ha, buradan dal. Buradan dal. Gel gel gel. Evet bebeğim, çıkıyoruz. on altı saniye.
Nice me easy.
Gel gel gel. Easy değil de.
Easy easy.
Yep. Yat abi.
Be Beynimi sikeyim.
Hiç gerek yok yapmaya.
Niye kafamı çıkarttıysam bir anda.
Hacı şans diyeyim ya, ben de bak Rıza da ben de elli altı kez kafamı kurtardık.
Aynen. Çıktım ben.
Ben de
Ya orada sana tek atacağı tuttu. Gençler oyundan çıktık.
Aynen.
Kaç level alacağız bakacağız. Kaç X P daha doğrusu, level değil. iki bin beş yüz kırk dört.
beş kilom var benim.
Bende de dört kill var. Güzel abi. İyi oyundu.
Evet tamam. Güzel.
Allah bereket versin abi.